Çünkü bedenin ihtiyacından daha az yiyerek zayıflayabileceğine inananlar için geliyor bu yüzleşme.
<laughs> Evet, aslında birçoğumuzun başvurup da geçerli olmadığını gördüğümüz bir yöntem.
Evet.
Ee, yani bedenin ihtiyacından az yemeye başladığınızda ben psikolojik bir psikolog olarak şunu söylüyorum. Ona eziyet etmiş olursunuz. Psikolojik anlamda gerçekten e, bedene karşı aslında şefkatin önüne geçmiş oluyorsunuz. Bu tuvalete gittiğin, yani tuvalete ihtiyacınız geldiğinizde tuvalete gitmek gibi, işte uyumak istediğinizde uyumak gibi, e, yorgun hissettiğinizde biraz uzanmak gibi, fiziksel açlık hissettiğinizde de yemek yemekle aynı şey. Ama az yemeye başladığımızda şöyle bir şey oluyor bilinçaltında. Eyvah, dışarıda bir şey mi var? Neden bedenimin ihtiyacı kadar yemek gelmiyor? Bir kıtlık mı var? Yani bedeniniz aslında mükemmel bir yapıya sahip. Hemen sizi o anda koruma altına almaya çalışıyor ve e, Deniz Hocamızın Son Söz kitabında da bunu okuyabilirsiniz. Yağ depolamaya başlıyor. Çünkü sizi dünyada tutması lazım. E, enerjiyi tasarruflu harcaması lazım.
Hı hı.
Dolayısıyla bilinçaltına böyle bir bilgi yönlendirmiş oluyorsunuz.
Evet ki zaten bunun aynı zamanda beslenme altyapısına, biyokimyaya baktığımızda da eğer ihtiyacı olandan çok daha azını verirseniz bedenimiz de aynen hocamızın dediği gibi hayatta kalmak ister ve çakaldır. Ona göre ne yapacaktır? Metabolizma hızını yavaşlatacaktır. Hani diyorsunuz ya yavaş benim metabolizmam.
Evet.
Aslında daha azını verdiğimde de yavaşlatıyorum. Şöyle düşünün, bir fabrikaya artık ihtiyacı olduğu kadar para vermiyorsanız İçerisinde çalışan işçiler azalacaktır. Artık çalışmayacaklardır.
Evet.
Daha az işçiyle işi götürmeye çalışacaksınız.
Hı hı.
Bunun aynısı bedenimizde de geçerli ve dolayısıyla da ne olacak? Dediğiniz gibi patlayıcı yeme riskini de arttıracaksınız. Çünkü beden uzun zamandır besin almıyorsa ilk bulduğu fırsatta alabildiği kadar fazlasını alıp ihtiyacını depolama şeklinde karşılayacaktır.
Fazlaca değil mi?
Yani burada takıntı ve değerini arttırmaktan başka bir şey yapmamış oluyoruz aslında.
Kesinlikle. O zaman bu maddeye sahip olan danışanlarımız da neyi fark edecek? Bedenin sinyallerini, özellikle bakın açlığı fark etmek gibi doyduğunu fark etmek de yine beden sinyallerini doğru dinleyebilmek anlamına geliyor. Lütfen.